Başlatıyor Hüseyin Göçek. İki takıma da başarılar diliyoruz. Luiz kontrol etti. Juninho araya girmek istiyor. Son anda kritik bir müdahale. Top Juninho'nun önünde kalabilir. Savunma uzaklaştırıyor. Erça yaptı ortasını, kaleci Fatih. 1461 Trabzon savunmasında Caner'in çok kritik bir müdahalesi var. Luiz havalandırdı ceza sahasına doğru. Erman sokulmuştu oraya. Hüseyin bir voley, kaleci Fatih. Kerem sağ kanatta bir boşluk var. Erça oraya doğru sokulmaya çalışıyor. Kerem kaleye vurdu. Erman, o da arkadaşına tepki gösteriyor. Tekrar topla buluşuyor Kerem. Kerem ortasını da yaptı ceza sahasına doğru. Mehmet, Roger uzaktan vuruş. Savunmaya da çarptı. Kaleci Fatih. Erman geliyor. Erman'ın dokunuşu. Abdülkadir dediğim anda da karşılaşmanın hakemi ilk 45 dakikanın sona erdiğini ilan eden düdüğünü çalıyor. Pas ceza sahasına doğru, Yusuf araya girmek istiyor. Top geçti ama Yusuf dokunamadı. Mehmet. Yusuf ileride. Yusuf kafayla indirdi topu. Bu arada bir sakatlık var. Barış kaleyi gördü, vurdu. Vuruş üstten dışarı gidiyor. Hemen kullandı 1461 Trabzonlu oyuncular. Orta içeriye doğru. Kafa vuruşu. Yusuf yükseldi. O pozisyonda topu kurtaran Abdullah, taç atışı hemen kullanıldı. Şimdi orta içeriye doğru. Kafa vuruşu Erçağ'dan, top üstten dışarı gidiyor. Maçın başından beri iki takım adına da en net pozisyon değerli seyirciler. İşte tekrar izleyeceğiz pozisyonu ve topu üstten dışarı yolluyor. Yerinden olmadığını söylüyor ve ayrıca topun hareket halinde olduğunu belirtiyor Hüseyin Göçek. Yusuf kaleyi gördü. Vuruşu kaleci sektirdi. Abdullah yetişmek istiyor ikinci hamlede. Şener yattı, kontrol etti. Nurullah ayak koydu. Mehmet'ten kalecisine doğru bir pas. Riskli bir pozisyon. Sinan'a çarptı top. Fatih top ağlara gidiyor. Hakeme bakıyorum, orta noktayı gösteriyor. 1461 Trabzon takımı bu gole itiraz ediyor. Bu arada Caner de sarı kart görüyor. İşte pozisyon bu. Tekrar izleyeceğiz. Mehmet'in savunmaya doğru verdiği pas. Kaleci Fatih sektiriyor. Burada Sinan'ın baskısı. İkinci hamle. Sinan dokundu mu dokunmadı mı? Dakika 84. Pas ceza sahasına, vuruş ve son anda uzanıyor kaleci Fatih. 90 dakikanın bittiğini ilan ediyor Hüseyin Göçek.